Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz Brawl Stars'a yenilikler geldi. Şöyle sıcak bölge yeni bir etkinlik geldi. Ve işte ödüller, görevler bölümü, bu kutu açılım bölümüne değişiklik geldi. Ekstra görevler çıktı. Yani benim hoşuma gitti. Güzel kasmalar yapılıyor. Şunları hazır sizin önünüzde açayım. Ne çıkacak bakalım. Tabii herkesin ümidi gibi benim ümidim de karakter çıkması tabii ki. Ama bakalım. Evet, bir karakter geldi. Crow geldi arkadaşlar. Beğendiğim güzel bir karakter. Evet, bu beni sevindirdi. Evet, bunu şöyle verdim. Evet, kutu açmaya devam ediyorum. Birkaç karakter daha çıksa hiç fena olmaz. Bu bakalım, evet, bura bitti. Şurada önceden kalma kutularım vardı arkadaşlar. Oradan biraz açacağım, devam edeceğim. Hani bunları biriktirip bunlardan karakter çıkarmakta amacım. Ama işte bazen çıkıyor, bazen çıkmıyor. Evet arkadaşlar, 11 tane falan açtım galiba. Büyük kutu açayım. 4 tane büyük kutum var. Büyük kutularımı açayım. Evet. Bu karakteri de seviyorum. Pam. O seri atışları hoşuma gidiyor. Evet arkadaşlar, şimdi şu yeni haritayı bir gireceğim buraya. Hatta açılan şu yeni karakterle gireyim. Pam'la gireyim. Saldırısı şu an düşük ama onu geliştirdikçe yükselir.
Ama bu karakterle böyle insanlar oynadığı zaman ben imreniyordum. Bunun atışlarını çok seviyorum. O seri atışları. Yani sonucu ne olur bilmiyorum ama hani bu karakteri becerebilir miyim onu da bilmiyorum. Ama sanki vuruşları çok zayıf gibime geldi. Ama canı gayet yeterli diye düşünüyorum yani.
Nuts and bolts. This is my scrapyard. You got scrap. Nuts and bolts. Oh, you'll pay for this.
Yalnız atışı çok çabuk bitiyor ya. Yani evet. Yıldız oyuncu olarak seçildi. Dediğim gibi sevdiğim bir karakter. Bu performans ondan bekleniliyor zaten. Birçok kişinin de oynamayı tercih ettiği bir karakter. Arkadaşlar bir de elmas kapmacaya girip Crow'la oynamayı düşünüyorum. Bu da çok heyecanla açılmasını beklediğim karakterlerden birisi. Öyle zehir mehir atıyor.
Let's settle this beef.
O çok hoşuma gidiyordu ama bir de hızlı aslında. Ama bakacağız şimdi. Yani şu an ben hiç öldüremiyorum <laughs> ama sanki bununla oynamak keyifli gibi. Vuruşları biraz zayıf galiba. Yani genellikle etki zehirde herhalde. Canı da çok az. Evet. Yani bu canla biraz zor. Biraz geliştirmek lazım. Yükselmesi lazım biraz.
Evet, bu olay yani her tarafa böyle zehir atması güzel, hoşuma gidiyor. Ya bir de arkadaşlar bu bir tek ben mi yaşıyorum bilmiyorum ama yani ben bir zamandır internetim yoktu. O yüzden video da atamadım aslında. Ama bu oyuna girdiğim zaman hep internet problemi yaşıyorum. Yani internette sıkıntı yaşıyorum açıkçası, öyle söyleyeyim. İnternetimden kaynaklı olduğunu düşünmüyorum. Ama oyunda şey problemi oluyor. Yani sanki internetim çekmiyormuş gibi problem oluyor. Ve modemin dibinde oturuyorum. Üstelik fiber internet kullanıyorum. Yani aslında öyle bir olasılık da pek yok gibi yani. Hani modemimin çekmeme olasılığı yok gibi aslında. Ama bu problemi ne yazık ki yaşıyorum. Yani çok büyük bir saçmalık yaptım. Yani konuşuyorum diye bütün elmasları kaptırdım. Yani ve kaybedeceğiz. Benim yüzümden olacak biraz da. Evet. Yani o problem bir tek bende mi yoksa genel mi var? Onu yani onu yaşayan arkadaşlar varsa yorumlara belirtirse çok sevinirim. Oyundan kaynaklı bir şey mi? Yani oyuna girdiğinizde işte böyle kasma yapıyor gibi, tekliyor gibi gidiyor karakter. Orada Wi-Fi işareti çıkıyor falan. Bunu bir tek ben mi yaşıyorum? Yoksa herkeste var mı bu? Bu çoğunlukla varsa oyundan kaynaklıdır diye düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi hızlı internet kullanıyorum. <clears throat> Hani hızımın düşmesi gibi bir durum da söz konusu değil. Ama bu sıkıntıyı yaşıyorum ve bu oyundan kaynaklıysa bunu yazıp düzeltilmesini söylememiz lazım ki çünkü oynuyoruz oynuyoruz sırf öyle saçma bir hatadan dolayı sıkıntılar yaşayabiliyoruz oyun içerisinde. O yüzden bunu iletmemiz lazım diye düşünüyorum. Dediğim gibi o problemi yaşayan arkadaşlar varsa, yani interneti iyi olduğu halde bu sıkıntıyı yaşayan arkadaşlar varsa bilgilendirirseler, yorumlar kısmına yazarlarsa çok sevinirim. Ona göre yetkililere bir mail olarak bir yazı yollayıp biz de veya işte bu sıkıntıyı yaşayanlarla beraber ne kadar çok olursa o kadar iyi. Şikayette bulunarak bunun düzeltilmesini isteyebiliriz. Arkadaşlar bu videoda yeni etkinliği göstermek için aslında bu videoyu çektim. Geç kaldım belki de bunu göstermek için ama Çekip gene de size iletmek istedim. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.